Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içinizi ısıtacak bir tarifle geldim. Kış çayı yapacağız bugün sizlerle. Meyveli, ıhlamurlu kış çayı. Gribe, soğuk algınlığına birebir gelen şifa dolusu bir tarif. Özellikle salgın dönemdeyiz. Bağışıklığınızı güçlendirmek için bu tarifi mutlaka her akşam, iki akşamda bir yapın derim ve sizi daha fazla bekletmeden buyurun geçelim yapım aşamasına. Öncelikle yarım limonu şu şekilde ince ince dilimliyorum. Yarım limon yeterli olacaktır. Bir tane mandalina dilimliyorum. Evde taze meyvelerinizi değerlendireceksiniz hem de sağlıklı içecek elde etmiş olursunuz gerçekten. Şimdi yarım portakal dilimliyorum. Hepsini ince ince dilimleyeceğim. Yine bir tane ayvamı böldüm. Çekirdeklerini ayırıyorum. Yarım ayvayı da dilimleyeceğim aynı şekilde. Evde taze meyveleriniz ne varsa, hangi meyveleriniz varsa hepsiyle hazırlayabilirsiniz. Bir tane de elmamı yine aynı şekilde dilimliyorum. Ayvanın çekirdeklerini ayırdım, içerisine katacağım. Şimdi meyvelerimi bir kenara alayım. Çaydanlığıma, demliğime bir avuç ıhlamur koyuyorum ve daha sonrasından yıkıyorum birkaç kere. Yıkadıktan sonra içerisine dilimlediğim meyvelerimin hepsini koyuyorum. Pişirirken evi sardı kokusu gerçekten şahane, lezzeti de şifası da birebir. Hepiniz deneyin. Şifa olsun hepinize. Bir tane de çubuk tarçınımı attım. Ayva çekirdeklerimi içine atıyorum. Birkaç tane de karanfil atıyorum içerisine. Üzerine geçinceye kadar suyumu da ekliyorum. Ben içme suyu kullandım bu arada. Şimdi ocağımın altını açtım. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika kaynatıyorum. Daha sonra altını kapatıyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Artık servise hazır. Şimdi süzgeçle bardaklarıma alıyorum. Sıcak sıcak, dediğim gibi soğuk kış günlerinde, özellikle salgın dönemlerinde hepinizin tüketmesini isterim. Hepinize şifa olur inşallah. Gördüğünüz gibi rengi de şahane. Meyvelerle, taze meyvelerle ve ıhlamurla harika şifa deposu bir içecek yaptık. Mutlaka deneyin diyorum. Dediğim gibi hepinize afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.